Sineklerin Tanrısı ya da orijinal ismiyle The Lords of Fly. William Golding'in yazdığı ve Mine Urgan'ın İngilizceden Türkçe'ye çevirdiği Modern Klasikler dizisinin klasik kitaplarından bir tanesi. Em, toplam gördüğüm kadarıyla iki yüz, <clears throat> iki yüz altmış bir sayfadan oluşuyor. Ben de geçen aylarda satın almıştım. Tabii çok okuyasım gelmiyordu ama yani maksat satın aldım okuyayım dedim. Ve gerçekten hoşuma gitti. Yani bu kitabın belki duymuşsunuzdur. Yani kitap sadece bir kitap değil. Yani aslında bunu yazan William Golding bu kitabın bir nevi bir alegori olarak olduğunu söyledi. Yani metafor gibi bir şey. Ee, spoiler vermeden yani hikayesi şöyle ki nükleer savaştan dolayı büyükler, yani yetişkin insanlar çocukları da bir uçağa bindirerek nükleer savaştan kaçmak için bir yere doğru gidiyorlar. Ama bilinmeyen bir sebepten dolayı uçak kaza yapıyor ve tüm yetişkinler ölüyor. Sadece bir on beş yirmi çocuk hayatta kalıyor. Belki daha fazlası bile olur. yirmi beş belki otuz tane. Bildiğim kadarıyla yirmi tane diye tahmin ediyorum. Ve tabii bu çocukların bir taraftan adada hayatta kalma hikayesini, bir taraftan da aralarındaki hiyerarşiyi anlatıyor. Tabii ki bunu normal bir şekilde anlatmıyor. Yani en azından benim okuduğum kadarıyla normal bir şekilde anlatmıyordu. Burada çocukların bazılarının psikolojisine, durumuna, biraz da yani insanlık içgüdüsüne, insanın tam olarak biraz ne olduğuna vesaire değin, yani değiniliyor. Ve yani gerçekten okuduktan sonra insanda bir dizi düşünceler bırakan bir kitap. Hani bu ne, şu ne, bu nasıl oldu, bu nasıl olabilir? Yani bu şeyler tam olarak nedir vesaire. Öyle yani şimdi biraz kitaptan spoiler'a gireceğim ama mesela kitapta Simon'ın öldüğü bölüm beni gerçekten az da olsa etkiledi. Yani hiç kimsenin gitmediği yere gidiyor. Canavarın, yaratığın ne olduğunu öğreniyor. Daha sonra bunu herkese söylemeye çalışırken herkes tarafından vahşice öldürülüyor. Yani gerçekten üzücüydü ve domuzcuk. Ah domuzcuğum benim. Yani o ölüm şekli ve kitabın onu çocukların anlayabileceği şekilde anlatması vesaire, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani gerçekten çok iyi.
Ayrıca Jack ve Ralph'in liderlik kavgası konusunda her ne kadar Ralph iyi kalpli, saf ve lider gibi gözüken bir insan olsa da ben açıkçası Jack'i destekledim ve desteklemeye de devam edeceğim. Evet, kendisi kötü olabilir. Belki yani haksız da olabilir. Ama gerçekten bir lider olarak bence doğru bir liderdi. Çünkü çocuklar ne ister? Yani çocuklar tabii ki de o adadan kurtulmayı istiyordu ama bilirsiniz çocuklar eğlenmek ister. Açsalar yemek yemek isterler vesaire. Jack de diyordu ki ben size et vereceğim. Üşüyor musunuz? Ben size ateş vereceğim. Ateşi çalarım mı çalarım ama sonuçta size veririm mi veririm. Ne bileyim, ee, eğlence mi istiyorsunuz? Hadi bir maske yapalım, yüzümüzü boyayalım. Alın size eğlence. Yani çocuk, çocuk ne diyecek? Hey, bu yaptığın çok yanlış vesaire diyebilir ama yani işte toplum, toplum çoğu zaman iyi olanın tarafında değil de toplumu en iyi yönetenin tarafında olur. Çünkü toplum böyle olmalı. Koyun sürüsü taktiği gibi bir şey. Onun dışında kitabı okurken sanki eski bir dil kullanılmış gibi hissettim. Yani çocukların konuşması olsun bana biraz garip geldi gibi. Belki nasıl desem yani bilerek böyle yapılmıştır tahminimce. Ama sanki biraz farklıydı. Yani kitabın, yani nasıl desem gerçekten farklıydı bu kitap. Ve kitabın sonunda biraz da açık uçlu bitiyordu. Yani okuduğumda bir peki şimdi ne olacak dedim. Yani kitabın sonu bilerek yine öyle bırakılmış tabii ki. Sonuçta <laughs> yazar, yani kitabı yazan öyle bırakmış da. Yani demek istediğim, ben şu olmasını bekliyordum. Kitabın sonunda yetişkinler geliyor, bizim çocukları kurtarıyorlar. Yani tahminimce kurtarıyorlardır. Ama mesela şöyle bir alternatif hikaye belki yazılabilirdi. Mesela Jack'in yanında Robert denilen neredeyse saf kötü diyebileceğimiz bir çocuk var. Ve aslında Jack'i e, kitabın sonunda gördüğümüz Jack haline getiren de biraz o olabilir. Yani kitabın sonunda belki de Jack ve Robert alternatif bir hikaye olarak yetişkinleri öldürüp çocukları da adada bırakıp gemiye binip kaçabilirlerdi. Şey, bu biraz da okuyucuya bırakılmış. Aslında şöyle bir şey düşündüm. Yani kitapta sanki Robert saf kötü, şeytan olarak gösterirken Jack de bir nevi yani şey gibi, nasıl desem, Bir insan, yani Jack ve Ralph ikisi de bir insan. Ve Robert sanki saf kötüyken domuzcuk da saf iyilikmiş gibi. Yani melek ve şeytanın savaşı ve bu savaş içinde kalan iki insan gibi. Yani biri saf iyilik tarafından yönlendiriliyorken biri saf kötülük tarafından yönlendiriliyormuş gibi. Biri Adem, bir şeytanmış gibi. Ve arada kalan bir topluluk var. O toplulukta insanlık. Adem'in tarafını seçip Ademoğulları olarak mı yola devam edeceksiniz? Ya da şeytanın tarafına mı geçeceksiniz? Şeytanın tarafı daha eğlenceli, daha güzel, daha az sıkıcı. Ama insanlığınızı kaybetmeye değer mi? Şeytanın yolunda gitmeye değer mi? Sanki kitap biraz da bunu gösteriyordu gibi. Ve kitabın ismi Sineklerin Tanrısı. O tanrıyla konuşan tek kişi Simon ya da Simon. Yani Simon demesi niyeyse daha güzel. Yani gerçekten bilemiyorum. Güzel bir kitap. Yani alın okuyun, hoşunuza gider. Hani o yönden güzel, beğendim.